Gördüğünüz gibi Erzurum'da bulunan Doğu Anadolu Canlı Hayvan Pazarı bayağı büyük büyük. Birazdan içeri gireceğiz. Burayı da çekeceğiz. Sizlerle birlikte burayı da paylaşmış olacağız. Evet arkadaşlar, içeri girdik. Burada gördüğünüz kantar ve dezenfektasyon yapılan yer. Burada girişte veteriner arkadaşlar gözle bir kontrol yaptıklarını söylediler. Burada da bir aletten tesis yapıyorlar ama. Selamun aleyküm, kolay gelsin usta. Şimdi içeri girdik. Sol tarafta giriş padokları diyor. Hayvanların girdikleri yer. Artı içeride kapalı ahır var. Yaklaşık iki bin beş yüz küçükbaş, iki bin beş yüz büyükbaş hayvan kapasiteli. Böyle girdik. Şuradan da tesisin konumunu, gideceğimiz yerleri bir görelim. İdari bina, giriş padokları, otel, otopark, cami, polis karakolu. Sağ tarafta yem deposu, su deposu, çoban evi, ahırlar, çıkış padokları dedik. Şimdi şöyle devam edelim. Şurada veterinerlik var. Arkadaşlar buraya geldiğimde e, kapıda beni burada görevli olan veteriner Bilal Bey ve Yakup Bey karşıladılar. Tesisleri birlikte gezelim dediler. Onlar arka plandalar şu anda. Takıldığım yerler oldu mu onlara soruyorum. Şu sol tarafta gördüğünüz bina şüpheli görülen hayvanlar varsa müşahede ahırı olarak tesis edilmiş. Şu beyaz bina karşıda. Şurada polis karakolu. Aşağıda zabıta müdürlüğünün binası. Burada da giriş var. Padoklara rampalı ya da kasasını yanaştırıp boşaltma şeklinde yapmışlar. Arkadaşlar hayvan pazarının karşısı gördüğünüz gibi Palandöken dağları, yani çok görkemli duruyor. Şu karşıda konteyner gibi duranlar da mobil mezbahaneler. Tesis yapan mimarlar, mühendisler, veterinerler, ziraat mühendisleri birlikte çalışarak, düşünerek yapmışlar. Buraya üreticilerin hayvanlarını getirip satışını yapmaları lazım. Tüketici, alıcıların da buraya gelmesi lazım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş gelmişsin abi.
Hoş bulduk. Giriş padokları. Giriş padoklarından hayvanlar bu kısımdan geçip veteriner kontrolünden gördüğünüz gibi kapalı padoklara geliyor. Şu duvardan bu taraf küçükbaş kapalı padoğu. Sağ taraf duvarın öbür tarafı büyükbaş. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Sayın abim.
Tanıyalım seni abi.
Sayın abim, ben Erzurum Hayvan Borsası'nda adakçı Hacı Metin, Metin Yanar adak işiyle uğraşıyorum.
Evet.
Öncelikle bu tesisi başta Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla ve Belediye Başkanımız Mem Sayın Mehmet Sekmen ve ekibinde Allah razı olsun. İlimize böyle dev bir proje kazandır, Kazandıkları için şu bin yüz kırk bin metre üzerine kurulan Doğu Anadolu ve Avrupa'da böyle bir tesis bulunmuyor. Zaten Erzurum'un şanına da yakışan buydu. Erzurum zaten ülkemizin yerli hayvan deposudur. Burada beş on yıl önce Batı illerimizde e, Körfez ülkelerine ihracat yapan bir ilimizdi ama maalesef biraz hayvancı tesisimiz az olduğu için biraz geri kaldık.
Evet.
Bu tesis çok muhteşem, muazzam bir tesistir. Allah hepsinden razı olsun.
Amin diyelim. Gerçekten o kadar hayvan pazarı gezdim. Böyle bir tesis görmedim arkadaşlar.
Şurası tahmin ederse Avrupa'da hiçbir yerde bulunmayan bir tesis.
Yani yok yani yok. Evet. Hayvanların fiyatları ne abi bakalım. Bir de Erzurum'da bunu öğrenelim.
Şu anda koyunlarımız sekiz yüzden bin iki yüze kadar tanesi değişiyor abi.
sekiz yüzde bir. Cinsleri ne abi bunların?
Bunların mor koyunu, bizim Erzurum mor koyunu diyorlar. Böyle Tekman, Şuşar tarafında, Çat, Aşkale yörelerin ilçelerimizde bulunan koyunlarımızdır.
Aynen. Evet, şurada da bir abimizin
altı yüz elliden tut.
altı yüz elli diyorsun.
altı yüz elliden tut bir milyar iki yüze kadar var, dokuz yüze var, sekiz yüze var.
Var.
Var evet. Tek adak, adak.
Adaklık mı şu anda? Erzurum'daki adakçılar gelsin buradan adağını alsın. Kesim falan yapılıyor mu burada?
Kesim falan var, her şey mezbane var, kasabı var.
Ha? İşte bunlar güzel şeyler.
Evet, hemen şey buradan satıyoruz, götürüyoruz, orada mezbaneden kesiliyor.
Kesiliyor, yüzülüyor, parçalanıyor, veriliyor.
Parçalı kaç parça dersen diyelim altı parça, yedi parça, on parça, on parça çevir, poşetlere poşetler hazır.
Hemen hallediyorsun. Eyvallah abi. Oralarda da hayvanlar var ama sahipleri daha gözükmüyor.
Sahipler gözükmüyor.
Şunlarda da var.
Bunlar abimin koyunları.
Onların fiyatları ne?
Onlar abi, onlar da bir milyar, bir milyar yüz milyon.
bir milyar, bir milyar yüz milyon. Fiyatlarında değişiyor. Küçük başta böyle. Arkadaşlar burada da büyük başlar var. Şöyle çekeyim bir tane. Simentalımız var. Çobanlar yemek yemeye gitmiş herhalde. Fiyatlarını öğrenemeyeceğiz ama hayvanların gördüğünüz gibi padoklar, sıyırma sistem. Teknoloji burada her türlü kullanılmış. Ben çevre ildeki satıcıların buraya gelip hayvanlarını satmasını isterim. Yani Türkiye'de böyle bir tesis yok. Avrupa'da da yoktur bence. Çünkü Avrupa'da bizdeki gibi hayvan pazarları bulunmuyor. Sizlere şöyle diyeyim. Erzurum Doğu Anadolu hayvan pazarının tanıtımı şeklinde düşünün. Yani görün burayı. Karşıda mezat salonu yazıyor. Mezat salonunu şöyle söyleyeyim. Şu kapıdan hayvan giriyor.
Şu sol tarafta alıcılar, sağ tarafta satıcılar. Ellerinde mezat açık satış şeklinde verilen fiyata almak isteyen elini kaldırıyor, malı alıyor. Burada ekranda yapmışlar numaratörleri göstermek için. Konferans salonu gibi ya arkadaşlar. Harika bir yer ya. Şurada kantar var. Tuvaletler. Yani insan sıkıştığı zaman gideceği, kullanacağı her şey var. Demin gelmiştik, sahibi yoktu. Abim sahibiymiş. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk. Erzurumlusun.
Erzurumluyum, Köprüköylü.
Köprüköy'ünden.
Evet. Yalnız bizim aileler burada oturuyor. Caddede falan.
Yani.
Kardeşim, şimdi Allah için konuşalım. Buradaki esnaf biraz mağdur şu anda. Kimse gelip gitmiyor. Yani bunu bir çaresini bulsunlar. Tabii
Yani bunun e, inşallah zamanla abi.
İnşallah olacak, zaman sonra olacak. Bu da olacak. Sağ olsun başkanımız.
Yani o zaman da diyeceksin ki bıktım diyeceğim belki gel.
Bak, hayır hayır. Başkanımız bunu gerçekten yaptı, yakıştı millet için. Kendi için değil, millet için yapmıştır.
Evet.
Bu kadar.
Bu bizim milli, yani burası milli servet bizim.
Abi, abi. Bak ben Şurlu'nun o eski muhtarıyım.
Evet.
Dört sene köye hizmet götürme birliği encümeni yaptım. Devletin şu anda yaptığı milleti hiç kimse yapamaz. Biz razıyız, Allah razı olsun. Her zaman bir an önce burayı bir çaresini bulsunlar.
Evet.
İnşallah olacak da en yakın zamanda. Belki bir mukavele falan vardı. Birkaç ay sonra gelir gelebilir. Bir an önce inşallah bu da hallolur.
Gelir gelir. İnşallah.
Kardeşim, şimdi bile hayvanlar bu adam mesela getirmiş bunları burada e, şimdi e, oturmayla yedirmeyle olmaz. Bu karabalık olsa daha güzel değil mi?
Evet. Soralım bakalım. Kaç aylık bunlar? İki yaşına gelmiş herhalde.
Bunlar e, bir buçuk bir buçuk yaşında iki, yirmi dört yirmi dört ay, on dört ay, on dört, on yedi aylık.
on dört aylık. Evet. Ne istiyorsunuz bunlara fiyat?
on dört bin lira abi tanesi.
on dört bin lira, on üç bin beş yüz lira
Bunlar damızlık boğa.
Evet.
damazlık boğalar getirmiş arkadaş. Ondan.
Ondan. Seni tanıdığımıza memnun oldum abi.
Ben de memnun olduğum selam söyle.
Yani tesis güzel.
Herkese inşallah olacak.
Daha çekmeye devam ediyorum. Tanıtacağım yerler daha çok var.
İnşallah olacak.
İnşallah tabii canım, yani zamanla.
İsmine gerek var mı? İsmi de söylerim.
Söyle.
Mehmet Şirin Uymaz.
Mehmet Şirin Uymaz abimize teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım.
Eyvallah.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Arkadaşlar kapalı padokları gezdik. Izgara sistemi vardı, sıyırıcılı. Onun şimdi aşağıdaki yerine giriyoruz. Yani üstte tesisi yapmışlar. Altta da devam etmiş. Görünmeyen yeri de birlikte göreceğiz.
Yani buraya getirilen hayvanlar veterinerler kontrolünde her türlü bakım yapılıyor. Padoktaki görevliler yapıyor. Ayrıca çobanlar. Çobanlar burada kebap olacak ha. Böyle tesisi gördü mü? Burada sıvıyla karıştırılıp ayrıştırılıyor. Katı kısım ayrı, sıvı kısım ayrı. Havuzlara gidiyor. Yani yukarının altı da bu şekilde böyle devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten belediye on numara iş yapmış. Kendilerine teşekkür ediyorum burada. Burada da mondofonlar var. Değişik. Evet, su içmeye çalışıyorlar. Suyun sesini duyan geldi buraya ya. <laughs> Şurada da var hayvanlar. Ama sahipleri yemeğe gitmiş. Satıcı abilerimizin çevre illerde bu videomu izleyen herkesin burayı bir kere gelip görsün. Yani böyle temiz bir yeri daha da size göstereceğim yerler var. Bulamaz, bulamazsınız yani. Şimdi buradan çıkıyoruz. Kapalı alandan açık alana geleceğiz. Burada da hayvanlar için açık alan var. Orayı da ben size göstereceğim. Şu gördüğünüz bina arkadaşlar buradaki hayvan pazarının yem deposu. Buraya mallarını getiren satıcılar da mallarını yani bakımı için yemini getirebilir. Ayrıca buradan da alabilir. Şöyle gördüğünüz gibi açık alan padokları. Ayrıca burayı yaz kış olarak da düşünmüşler. Haftanın yedi günü yirmi dört saat hizmet planlaması yapılmış. Onu da size anlatayım. Şu gördüğünüz binalarsa kapalı ahır. Büyükbaş için üç tane, küçükbaş için bir tane yapılmış. İçine girelim. Kolay gelsin abi. Evet. Gördüğünüz gibi kapalı ahır. Yani diğer pazarlarda e, üreticiler hayvanlarını getirdiği zaman e, öğlene kadar satış oluyor. Öğleden sonra yine nakliye aracına yükleyip götürüyor. Ama burada hayvanını koyup bakıp çobanlarla birlikte devam edebilir. Her bir sıra yüz dört hayvan alıyormuş. üç sıra var. üç yüz on iki. Yani burası o kapasitede. Bunun gibi üç tane var. Küçük başlara da bakalım. Karşıyı ne güzel yapmışlar yamaçı. Erzurum Büyükşehir Belediyesi Doğu Anadolu Canlı Hayvan pazarı. Yeşili görünce insanın içi açılıyor ya. Burası da küçükbaş hayvan için kapalı ahır. Bölme bölme yapılmış. Her şey düşünülmüş. Yani burada hayvanları düşündükleri kadar gelen insanları, bu hayvanlara bakan insanları da düşünmüşler. Diyeceksin nereden biliyorsun? Şimdi sizi bir yere götüreceğim. Göreceksiniz. Şu karşıda bir bina var sağ tarafta. İdare bina. Oraya da gideceğiz. Ama önce şurayı size birlikte gidelim, görelim. Gördüğünüz gibi her yere de güzel ağaçlar dikmişler. Yani tabiatı taşımışlar buraya. İnsanın içi açılıyor. Şurada hafif bir, hafif bir tadilat var. Bu da biter herhalde. Kapalı ahırlar bu da gördünüz. Bir de kapalı ahırların hemen arkasında, şimdi yaklaşınca söyleyeceğim. Çimlere basmayın dememişler. Ben de bastım, geçip gidiyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çoban yatakhanesi. İçeride buzdolabı, televizyonu, yatağı, her türlü imkan var. Satıcı çobanıyla birlikte hayvanını getirecek, buraya bırakıp gidecek. Satıldı mı da çobanını alıp gidecek. Şu anda görevlisi yok olsaydı onları gösterecektim size. Şurada balkonları bile var yani. Demin demiştim, hayvanlara bakıyorlar. Buraya gelen insanlara da bakıyorlar. Yani hiçbir çoban böyle bir yerde kalmamıştır. Yetkili arkadaşlara burada tekrar tekrar teşekkür ediyorum yani. Şu binada su deposu. Hiçbir şey eksik bırakmamışlar. Helal olsun be. Şu sol tarafta gördüğünüz bina sosyal tesis diyeyim size. Yapılmış. Hizmete açık zaten. Yani her şey düşünülmüş. Şimdi şuradaki yeri anlatayım size. Karşı bina idare bina. Tüm hizmetlerin yapıldığı, asıl beyin kısmının olduğu yer. Her şeyi düşünenler, fikirleri üretenler orada. Karşısı da konuk evi, misafirhane diyeyim size. Uzak şehirlerden gelenler zorluk çekmesin, şehre gidip gelmesi de sıkıntı çekmesin diye hazırlanmış. Karşıda cami de var. Karşıda gördüğünüz ayrıyetten açık dükkanlar var. Ama bunlar şu anda e, bekliyor. Öğrendiğim kadarıyla banka, postaneye verilecek. Ayrıyetten zirai, yem gibi faaliyet gösteren arkadaşlar için de kiralanacak. Ben çoğu hayvan pazarına gittim. Yani alıcı arkadaşların çektiği zorlukları biliyorum. Ama burası faaliyete tamamen geçtiği zaman hiçbir sıkıntıları kalmayacak. Ya burada kestik ettik de mangal yeri de yapsaymış çok güzel olurmuş ya. Ben bir İzmirli olarak keyfimize düşkün olduğumuz için <laughs> aklıma geldi yani. Bir de karşıda bir bina var, kantin. Ayrıca kahvaltı salonu.
Sabahleyin çorbası, poğaçası, çayı çıkıyormuş. Onu da bir gelelim. Kafeteryaya bir bakalım. Sonra videomuzu tamamlayalım. Marketimiz de var. Hani biraz önce bir arkadaşla muhabbet ediyorduk. Kendisine şey dedim. Kurban pazarlarını da çekmiştim. Yani ne tuvaleti var, ne banyosu var. Ne bakkalı var, ne çakkalı var. Ama burada özellikle Kurban Bayramı'nda buraya gelmek istiyorum. Allah kısmet ederse burada zaten bu Kurban Bayramı'nda yaklaşık üç bin civarında hayvan kesilmiş. Hepsi de dakik, anında kesilip verilmiş. Vatandaşa çok güzel bir hizmet sunulmuş. Belki çekmek nasip olur bize. Evet, burası da kafeterya. Pırıl pırıl. Gördüğünüz gibi şuraya bakın ya. Yok böyle bir tesis. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ olun.
Yemekte ne var bugün?
Yemekte nohut var, etli nohut, pilav, ezogelin çorba var.
Oh oh oh.
Bulgur pilavı var.
Şöyle bakayım.
Mercimekli.
Şu neymiş?
Nohutumuz,
Nohut. Çorba.
çorbamız,
Oh. Bulgur pilavı. Evet. Sa- sana kolay gelsin abi.
pilavımız var. Sağ olun, teşekkür ettim, hoş geldiniz.
Eyvallah. Kapalı padok binasını şöyle bir daha çekeyim. Şu demin giriş padoklarını çekmiştik. Bu da çıkış padokları. Şurada adağını alan şu anda mobil mezbahada kesimini yaptırıyor. Hatta bir hacı abi yapmış herhalde. Kestirmiş. Selamünaleyküm. Allah kabul etsin. Hemen şurada alıyorsun, burada adağını kesiyorsun, bitiyor yani, öyle mi? Aynen öyle. Kesimhane ücreti de yirmi T L'ymiş. Şurayı da göstereyim arkadaşlar. Demin kapalı padokun altına girmiştik. Sıyırma bölümüne. Şu gördüğünüz yer separatör ismi. Katıyı ayrıştırıyorlar. yedi gün yirmi dört saat hizmet var. Bu videomda canlı hayvan pazarı olarak Erzurum'u geldik. Siz izleyicilerimin taleplerinin üzerine. Burası gerçekten yani Avrupa'nın bence en mükemmel, ha Türkiye'yi bırakın, Avrupa'nın en mükemmel hayvan pazarı olarak gösterilecek tek yer. Burada başta belediye başkanına teşekkür edelim. Daha sonra burada çalışan, yani buranın başkanı, bizi misafir eden Mehmet Sağır Bey'e. Ayrıca beni karşılayıp yalnız bırakmayan iki veteriner kardeşim var. Yakup Bey ve Bilal Bey. Onlara da sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Erzurum'a geldik. Buradaki kurulmuş olan canlı hayvan pazarında çekimimizi yaptık. İzleyicilerim Büyükbaş, küçükbaş hayvan görmek çok istemiş olabilir. Ama bence burada önemli olan ülkemizin güzide bir şehri olan Erzurum'da tamamen doğu illerini kapsayan bu canlı hayvan pazarını sizlere tanıtmaya çalıştım. Burada emeği geçen herkese çok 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 teşekkür etmek lazım. Bu yapılan tesisi gördünüz. Tesiste yok yok. Muş'tan, Bingöl'den, Erzincan'dan, Ağrı'dan, Kars'tan satıcıların buraya gelmesini, alıcıların da buraya talep göstermesini canı gönülden isterim. Arkadaşlar aynı zamanda sizden kanalıma abone olmayı, beğenide bulunmayı, özellikle yorum atmayı talep ediyorum. Sizlerle bir sonraki videomda görüşmek arzusuyla hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.